<laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu binaya giriyoruz. Hasanların binası bura. Bilin ha burayı. Bak ekran yarısını almadın değil mi?
Hayır.
Öyle bir şey aldıysan.
Yok kanka, niye alayım? Burada Ömer Miraç var.
Almaz. Reklam yiyoruz arkadaşlar. Şokla birlikteyiz.
Alır alır.
Bu kapanan şokla birlikteyiz arkadaşlar. Kapanan şokta çok iyi. <laughs> O da gösterelim.
<laughs>
Arkadaşlar Ayaz bir şey işte. Maalesef kusura bakmayın bugün.
Yürü.
Viski verdim Ayaz'a, pardon.
Kameraman birazcık mal.
Aa, şurada bir oda var la.
Dedik ya zaten sen ilk kez mi yürüyorsun burayı? Neyse.
Ya hayır, bu odayı biliyorum da.
Hiç içine girmedim yani.
Girdik de. Şuraya girmedim.
Isınık la bura, ısınık la bura.
Şuraya. Acaba şuranın ilerisi var mı? Bak şuranın ilerisi var mı?
Vardır bence. Bak bak buraya bile karanlık gösteriyor kamera.
İleriye doğru vardır bu arada.
Vardır harbiden vardır.
Wow.
Ayağınıza falan bir şey. Oha ona bak.
Koltuk.
Zoom yapsana bu arada.
Lan ilerisi yok.
Harbiden mi? Zoomla orayı. Çok güzel zoomladın kanka.
İlerisi yok.
Burada önce var bu arada. Değil mi?
Çekil, çekil. Çekil lan, koltuğu göster.
Oğlum korkuyorum orada bir şey lan.
Böyle bir koltuk.
Kim lan? Bilmiyorum bir çıkıyor.
Çıksın, bir şey olmaz. Hep örümcek ağları var.
Ne yapıyor?
Sizlere hadi çıkar.
Burada bir tane yer var. Bu bir tane. Bizim maç yaptığımız yer direkt burası.
Şu da birinin arabası.
Şöyle.
Bu kimin arabasıymış?
Yine araba.
Dur.
Plakayı gösterme.
İnan hiç fark etmez.
Ban yeriz la yoksa. Evet.
Öpücük.
Ve geliyoruz arkadaşlar binanın. Gelsene kardeş. Gelsene.
Ya, ışık yandı, ışık yandı.
Işık, sizin ışık hep yanık kanka.
Bak şunu bir kapat.
Şurada da çok iyi yerler var. Şuradan çıkış var var. Kamerayı göster.
Bak her zaman kamera.
Hayır yamuk tutmamalısın sen.
Dur kanka bir. Ben bu garaja hep giriyorum da şu ilerileri hiç gitmedim la.
Hayır oralara hiç gidiyoruz.
Ben ileri...
Bir de arabanın plakasını gösterme çok görünmesin.
Ya arabaların plakasından boş ver.
Şu zaten şey amcamın araba.
Bu zaten dayımın araba. Şu da. Şu hayır, şu dayımın araba değil. Bu bu arada satılık.
<laughs> Numarayı edersin.
Rakimi. Of oğlum. Dop dolu lan. Tekerlek var.
Ne var?
İşte dur bir çek bir beni. Ömer bir çek.
Orada var mı lan?
Bir çek.
Ne var lan? Lan korkunç ya.
Aa dayımın şeyi tekerleği.
Abi ses. Oha can. Dokunsana bir.
Yücek'le beraber.
Bu ileriye nasıl gideceğiz biz? Köpek var.
Ses geldi, duydunuz mu?
Köpek var. Köpek var.
Ses geldi.
Bam diye ses geldi.
Ha şurada var.
Nerede? Bir tane benim.
Ha şurada bir oda var. Orada bir hiç girmedik bak.
Ben buraya girdim lan.
Oraya.
Burada hiç yok.
Evet, ben oraya seçtim ya.
Burada Gel gel. Hiç bakma bakma gel. Gitti zaten.
O sen
Orada her türlü makine var.
Şimdi bizim alacağımız şey olduğu için. Aa, Göktuğ'un mu?
Ne Göktuğ'un? Aa evet.
O kim?
Kuzenim diyor mu kanka?
Tekerlek.
Valla.
Yani ben hiç tanımıyorum Göktuğ'u, biliyor musun?
Göktuğ'u tanıyorum görmeyi var mı? Görüyorsun. Bilirse açılıyor mu ki? Ayağım aldıysa bir paketi var.
Geçmeyecek.
Terbiyesiz ahlaksız. Oğlum çok terbiyesiz kendisi.
Yerine koyalım. Bir şey olmaz. Gel yerine aldım.
Kanka bir gelse hırsız sanar bizi, haberiniz olsun mu?
Bir şey var kanka.
Ne?
Biri gelse hırsız sanar bizi.
Nasıl?
Ne hırsız?
Doğru.
Belki biz burada grafiti yapıyoruz.
Grafiti daha kötü hırsızlık bana yaz.
Bak şurada grafiti şeyleri var. Göster onları da.
Marka çevir gel. Kapak fotoğrafı çek şurada.
Yes. Kanka nasıl çektiğini biliyor musun alttaki? Benim aynı resimleri çektiğim gibi. <laughs>
Şöyle çeksin şöyle.
<laughs>
Çektin mi?
Çektin mi kanka?
Çekeyim mi?
Çeksene mi?
Dur yok.
Ha, düzgünce çek bak.
Bir dakika bir dakika. Elime de şu spreyi alayım.
Mal ya.
Dolu mu?
Evet kanka dolu. Ayağı dolu.
Olsam.
Yapma yapma ama niye? Bırak kendini.
Bırak.
Yazık kanka.
O ses ne?
Sen gel gel.
Ben biliyorum bu sıktı zaten.
Çektin mi artık? Çek artık.
Çektim.
Allah'a çok şükür.
Şaka yaptım.
E tamam bir şey olmaz ya.
Ha, sen sonra videodan sonra da yapıyoruz. Yapabiliriz. Arabaya bak.
Kanka bir şey olursa
İçeri girsek mi?
Buraya yeniden geleceğiz. Burayı biliyoruz zaten. Buraya normal.
Burası da şey. Burası havuz açılıyor.
Hayır lan o havuz açılmıyor. Nasıl havuz? Havuz yok ki. Böyle alacağız. Gel gel be Ayaz.
Bu sefer güzel bir şey.
Aha.
Bu ne lan? Kötü kokuyor. Iy, ıslak mı bura?
İçi çok değişik. Versene çekeyim.
Havuz gibi abi. Sakın düşürme.
Düşüreceğim ben.
Mal. Ayağına bas, elini bas, elini bas. Ya da öyle güzel. Oğlum.
Öyle içi.
Floresan sesi geliyor biraz. Oğlum çok kötü kokuyor lan.
Şu odaya da hiç girmedim ha. Bu odaya girmek çok istiyordum aslında.
Ver de ben de şey yok. Gel gel.
Bir dakika bir dakika. Bu da benim rahmetli.
Hiç girdik mi?
Girmedik. Dur, açma açma. Bu da benim rahmetli.
Odadan ses geldi, şakasız diyorum.
Işığı var zaten. Işığını aç, ışığını aç. Ayaz aç şunun.
Tamam abi. Burada o şey. Ay çok değişik.
Ha bak ora buraya bağlanmıyor ama burada su var.
Bağlanıyor, bağlanıyor.
Bura depo. Binaya bağlanıyor bura. Tüm suyu.
Bak. Ha yok, bağlanmıyor.
Ha bura bağlanmıyor. Ora farklı, bura farklı. Oha kilitli.
Bura depo oğlum. Ama çok küçük. Ha buraya ek depo.
Bu da kilitli.
Diğer depo herhalde. Yeni depo.
Aha burada her şey var. Alyan falan da var.
Şu önüne batırma kırmızı ışığı falan.
Gözlük de var.
Oğlum vallahi yürümezsin.
Evet.
Şuraya çek, şuraya çek.
28 değil mi? Bak şöyle.
Şurası ne değil mi?
Yok kapıcı değil ya.
Gelin.
Şuraya sonra bakacağız bu arada. Bir de şu daha yeni gösterdiğim yere sonra bakacağız. Buranın ışığı var zaten.
Ve evet.
Oo bir dakika.
Bura açık mı?
Ha, yok kilitlenmiş. Açık sandım lan.
Bura açık mı? Gel gel, bura açık mı?
Bisikletler var. Yok. Bir çek. Gel Miras gel.
Gel.
Gel çek. Çekti beni oğlu bisiklet küçücük.
Ne kadar sen bak kaç kere gidelim.
Ben bununla bana yaparım.
Bir kız gördüm böyle çekiyor.
Ne demek?
Oo video var.
Tamam tamam. Çok iyi. Bak kaç kere iş oldu.
Dur. Dur. Bir dakika. Tekrar yapayım mı?
Beko gösterme reklamı. Reklam olsun. Ne? Oğlum. Burada bir şey var mı lan? Gelin gelin gelin. La burada şey var herhalde. Kibrit var mı lan?
Olabilir.
Gel çek bir. Hemen çekeyim. Bir şeymiş ya, sallamışım biraz. Şey kuvvet yokmuş.
Bana yapacağım da korkuyorum lan.
Balemi ne yok?
Dur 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 yapma ya.
Yapma ne?
Dur yapamam.
Sesi çıkıyor. Ne çok ses çıkıyor. Baskın atacaklar bana. Sen malsın Hasan ya. Burada bizim bu arada ev. Bizim şey açık.
Şuraya bir ayak.
Bizim mutfak açık.
Yeminle.
Haydi gidelim kamera.
Dur bir.
Hasan'ın kamerayı sen tutuyorsun değil mi?
Bunu yerine koy. GML Ümit. Bu çok kötü.
Evet, çok iyi la.
MTB bisikletler arasında en kötüsü neredeyse bu.
Bu spansiyonu mu? Evet oğlum, spansiyonu da güzel bence.
Ümit.
Şu nasıl? Pek sınav.
Bu çok kötü. Çek. Maşası bile yok. Bunun da maşası.
Kalibre nasıl? Kalibre de güzel bence. Ama kalibre benim istek gibi aynı.
Kalibri de kötü abi.
Al tut.
Burada kötü. Burada da değişik küçük bisikletler var.
Yani gelirsen ünlü ol. Aa, Göktuğ'un şeyi la.
En iyisi. Aralarının en iyisi bu. Evet Göktuğ.
Göktuğ'un şeyi la.
Aralarının en iyisi bu. En kötüsü de Kalibri. Ya bana göre en kötüsü Kalibri.
Harbi. Bak.
Yoksa bu daha güzel. Bu daha kötü. Bu daha. Bunda teker yapılmaz. Bunda teker yapılır. Ama deneyen bunda da yapar da zor. Aslında zor değil. Bilene zor değil. Bilmeyene zor. Kilitli bak. Bura kilitli olduğu anlamına geliyor.
Burada çok küçük bir aralık var. Kilitli olduğu anlamına geliyor. Her yer Bak burası kilitli değil.
Her türlü kilitli. Burası
Burası kilitli değil. Ama burası kilitli.
Her birinde bir şey var.
Burada kilitli değil.
Burası kilitli kanka. Burası kilitli. Aslında kilidi açık da.
Burada bir şeyler var. Çöpçü malzemeleri burada. Çöpçü değil aslında. Binanın çöpünü toplayan kişi et.
Ne? Oğlum kitap mı var? Burası kitap var.
Aa, ses geldi.
Sizin evde mi ben?
Bilmiyorum. Yavaş çektik, yavaş çektik. Yavaş çektik. Asansör, asansör. Asansör.
Şunun korkuyorum nedir?
Oraya çok baktık ya. Kim basıyor? Ömer basmasın.
Dokunma. Sıfıra gidiyoruz. Şöyle. Yapma lan. Ne üstüme dokunuyorum, yapma. Yapma insana güzel arkadaşım. Yapma canım arkadaşım, yapma.
İşte burada ne fotoğraf çekinirdi be.
Evet, insanla uğraşmayı çok severim.
Şş, bak baba. Baba.
Çok iyi gözüküyor. Şimdi her şey gözüküyor. Hadi bakalım. Sen yaptın mı? Aşağıda ışığı hala yanık.
Ömer bir kadar yerinler.
İzmirli Halil Ömer. Ses duydun mu? Pat diye bir ses geldi.
Ses duydun mu? Oha. Duydun mu? Ya, yapma Ömer, dur. Asansör duydu sandım, ödüm koptu.
Vallahi ses geldi. Ya şurada ya şurada. Vallahi. Kanka. Vallahi. Dışarıda ses geliyor. Vallahi dışarıda. Kanka ben korktum, cidden korktum. Yukarı gidiyor bizi Ömer. O ışık çalışmıyor. Herkes yine bir şey yapıyor, algılıyor. Yine algıladı. Sana bak bir. Ses duydun mu? Ama şu an duymadım. Ne diyorsun lan? Nerede? Kanka ben dışarıdan hemen sesler duyuyorum. Aa, çok da olabilir. Olabilir. Ama gerçekten bir de korku değil. Gerçekten korku değil.
Oha. İçine bak. Bebek sesi geldi. Duydun mu? Gök yukarıdan geldi. Oha içe bak. Çok pis lan. Buraya geldi bir işte bir karıcı bir susun susun. Araba sesi geliyor. Bak bak. Bir susun bak susun. Sadece sesleri dinleyin. Bağırma sesi geliyor. Biri bağırıyor. Hayır erkek biri bağırıyor. Öyle değil, bebek değil. Biraz biraz. Boş ver boş ver. Aysel yengemin sesi. Aa, Ayaz. Uçuyor uçuyor. Ayaz uçuyor. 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 Vallahi uçuyor. Kanka. Uçuyor lan. Uçuyor. Örümcek ağı falan mıdır? Dikkatli bak, örümcek ağı bak, örümcek ağı. Örümcek ağı değil. Örümcek ağı. Bak ucuna bak, en üstüne bak. Evet tamam, örümcek ağıymış. Ödüm koptu. Şuraya gelsin, yine yanacak mı? Hasan Efe. Hasan Efe şuraya gel. Yine yan, yine yanar. Buranınki hiç yanmamıştı Ayaz. Biz niye buraya gidince buraya yandı? Biz buraya gittik. Bak buradayken buraya yanmıyordu.
Şuradan bir şey çıkarsa valla ölürüm.
Kanka gidelim en iyisi ya. Şeyde kaldık, oradan birisi gelirse ödüm koptu. Kopar. Şurada eski asansör, biz burayı görmüştük. Asansöre biz böyle açmıştık böyle. Sonra abla demiş ki oraya bakmayın, kapatın demişti. Kapatmıştık, sonra fiu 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 fiu.
Pınar. Pınar.
Pınar.
Bir dakika, bir dakika.
Pınar.
Yapma.
Pınar'a bak, Pınar'a ismi ne?
Hayır, şey. Çok kötü. Bu ne? Trans falan ya. Ne diyorsun oğlum? <laughs> Lakabım. Araba bası gel. Gel.
Son kez aşağı.
Aşağısı.
Bakalım. Kapatalım videoyu.
Tamam. O -2'deki yeri mi?
Evet.
Bir dakika, şurayı da göstereyim.
Orada bir şey çıkarsa vallahi çok korkarım. O Pınar'a mı iniyor bu arada?
Kim çıkacak? Oğlum ya. Burada böyle.
Ha, içi gözüküyor değil mi? Şey, evin içi gözüküyor ama gösterme. Kural ihlali.
Evet. Gözüküyor.
Kapıyı kapatayım mı hayatım?
Ha,
Kapatsan da bir şey olmaz, kapanmıyor.
o bizim geldiğimiz yer şura.
Tamam gel gel, bir şey olmaz, gösterme. Bir merdivenle ineceğiz.
Vallahi bilemem. Kapı açık, kapı açık, kapı açık.
Değil, kapı açık değil. Kapı açık değil. Yürü. Asansörle inek. Gel Ömer.
Ses geldi, duydun mu?
Evet diye. Hızlı gel.
Ürpermedim değil.
Şu an asansörü beklesek daha iyi bu arada. Ben korkuyorum. Lakabım.
Of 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 Ömer Baba. Ömer Baba.
Ayaza bak.
Ömer Baba yollardayım. Hadi ama.
Ne?
Korktum al.
Şu odayı göster. Şu odayı.
Gösterdik orayı, orayı gösterdik orayı.
Buradan hepsini göstermedik.
Işık kapalı bakalım bir.
Hayır hayır, ışık açık. Bakacağız.
Orada mı? Pardon.
Böyle şeyler var.
Oo.
Gibi lan.
Bura çok şey sıcak bir de bura.
Değişik.
Bura çok sıcak değil mi?
Bir şey olmaz. Zaten gideceğiz birazdan. Su var ya, o yüzden sıcak.
Harbi.
Değişik değişik.
Midem bulandı bir çok değişik oldu su. Dikkat et kanka.
Böyle. O, bu ne?
Bundan değil mi lan?
Buranın içinde ne var?
Zaten güzel ben yesin. Abartma kanka.
Dayım dedi ki buraya çeker dedi direkt.
Ne çeker ama?
İçine çeker dedi bu su. Altına doğru çeker dedi. Ama benim boyumla aynı oğlum.
Zaten
Çekmez yani büyük ihtimal.
çeker olmasın kanka. Korkutucu yani.
Geçen olur ki.
Evet, şu aşağıya gidelim, aşağı aşağıdaki.
Aa evet, orayı çekmedik.
Ömer gel gel gel.
Zaten daha 18 olmuş.
Bakayım. Oha oğlum.
Biz 8 dakikadır ondan mı uğraşıyoruz?
Bak. Bir şey yok.
Bak bak bak. Biz gelmeden önceden çıktı burası.
Buranın her tarafını göstereceğiz. Şöyle göstermiştik zaten.
Girsek mi oraya? Sen gir istiyorsan.
Yok abi, ben buraya nasıl gireyim?
Abi çok şey ya.
Girilmez, lastiklere bak. Yapma. Korktum oğlum.
Korktum ben. Hani bak en fazla lastiklerin geçtikten sonra şuradan ayağını kırmadan geçersin.
Yok kanka.
Geçersin.
Tam şimdi garajın hepsini göstereyim. Bu da var. Bu da boya galiba.
Markayı gösterme. Nasıl?
Hadi gelin. Şuraları da göstererek.
Allah.
Burada böyle şeyler var. Bunu hatırlıyor musun?
Eski kapı la.
Bizim eski kapı bu.
Ya bu kapı daha iyi oğlum. Daha iyi ses çıkarıyormuş.
Hayır oğlum. Bu açılmıyordu. O ses neydi? Hmm diye bir ses geldi.
Vallahi.
Şöyle ses geldi.
Cidden.
Çok şey yapmaya gerek yok. Dayımın falandır da.
Dayımın ha, amcam şey mi ya? Bazen şeyde kullanıyor. Kurban bıçağı lan o.
Kurban bıçağı değil o.
Ne oldu?
Değil. Bulut var.
Burayı sansür nasıl sansürlüyor bilmiyorum ama.
Ah aga be. Bu benim eski bisikletin şeyi, hatırlıyor musun?
He, sen bunu kendin tamir etmeye çalışıyordun.
Hmm.
Kanka ne kadar gözüktü?
Aha bak.
Kanka ne kadar gözüktü? Kayıtta bir bakak ona.
Tam bakarız. Bu araba kaç aydır yatıyor burada.
Hayır la.
Ya yazdan beri yatıyor. Yazın başından beri yatıyor. Bu birinin yakını. Şu araba yatmıyor.
Abi.
Bu araba daha iyi hatta.
Bu arada Şemsettin abi.
Şemsettin abim.
Şemsettin. Nasıl kanka? Akşam seçim.
Tamam hadi artık şey yapalım.
Ama bak ama ben çok korkutuyorum ya.
Tam bitirelim bitirelim.
Gel hadi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Gözlüğüm benden parlak, bu yüzden bunu çıkartayım. Hadi bay bay arkadaşlar. Kendinize dikkatli olun.
Ayaz bir tık korktu arkadaşlar, çaktırmayın. Ama Ayaz öyle bir korktu.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.